Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralarla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Blue Chip ve meme coinlerle ilgili bütün detayları paylaşıyoruz. Dün biliyorsunuz ki iyi bir yükseliş yakaladı. Ortalama olarak yüzde elli bir yükseliş yapan Pitbull arkadaşlar. Pitbull'un biraz detaylarına değinelim. Pitbull'u bu seviyelerde satmak mı lazım, almak mı lazım, al sata girmek mi lazım diye arkadaşlar. Buradaki ikilemde kalışta en büyük kayıpları nasıl yaşayacağınızı size e, anlatıp ve tarif etmek istiyorum. Burada al sat psikolojisine bürüneceksiniz. Sebebi de şu: sekiz sıfır sekiz seviyelerinden Pitbull on yedi sıfır on yedi seviyelerine çıkarak iyi bir kar verdi. Burada düzeltme muhakkak gelecektir. Bu bütün kripto paralarda da böyledir. Biliyorsunuz ki A T H noktası olan Bitcoin altmış dokuz bin dolarlardan şu anda otuz sekiz bin dolarlara kadar düşüp anlık olarak kırk dört bin seyrinde ilerliyor. Buradaki mantık A T H'ı gördük mü, göreceğiz mi, yükselecek mi? Pitbull'un A T H'ı sıfır yetmiş sekizlerde arkadaşlar. Buradaki e, koşu kalkıp sıfır beşlerden e, buradan sıfır yetmişlere çıkması e, yüzde iki bin beş yüzlük bir yükselişe tekabül ediyor. Buradaki harika yükselişte sıfır beşlerden sıfır üçlerden bu devasal yükselişi yapması Pitbull'un nereden nereye sıçrayacağının hesabını yapın. Buradaki taban, e, taban sıçrama formasyonunu oluşturabilecek kapasiteye sahip ise buradaki sıfır şu anda bulunduğu sıfır on yedi sıfır on altı bölgesinde taban e, destek seviyesini oluşturursa şayet buradaki yüzde üç binlik, yüzde üç bin beş yüzlük, yüzde beş binlik yükselişte nerelere gideceğini siz düşünün arkadaşlar. Yani burada alsat psikolojisine kesinlikle bürünmemek lazım. A T H seviyesi yetmiş sekiz sıfır yetmiş sekizlerden bahsetmiştik. Bizim kanalımızda alım yapan arkadaşların hiçbiri A T H seviyesinden alım yapmadı. Sebebi de şuydu. Kanala alım yaparken sinyalleri Telegram'dan da vermeye çalışacağım arkadaşlar. Telegram'ı yeni kurduk. Daha önceden buradan da e, oldukça detaylı bir şekilde veriyordum. Vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Alım bölgelerini Pitbull ve bütün kriptolara dahil. Pitbull'da alımda bizim A T H'tan alan arkadaşımız kanalda hiç yok. E, tabii ki Pitbull'u başka e, kanallardan duyup veya kendi iradesiyle almış olan yeni katılan arkadaşlardan muhakkak A T H seviyesinden alanlar vardır. Peki burada ne yapılması gerekiyor? A T H seviyesinden aldıysanız düşüşlerde mutlaka ekleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kuruş milyonun babası diyoruz. Kesinlikle benim işte beş yüz liram var, bin liram var, bundan yatırım olmaz diye düşünmeyin arkadaşlar. Bu Pitbull alacağınız anlamına gelmiyor. Chiliz alabilirsiniz, Ada Cardano, Matic, Ethereum. Ethereum evet arkadaşlar. Şimdi bin lira Ethereum'a yatırılır mı?
Uzun vade düşürüyorsan yatırılır arkadaşlar. Şimdi bin lira yatırım yapabiliyorsan bu on bine çıktığında senin için iyi bir sermaye olabilir. Yani küçük rakamlardan konuşuyoruz. Fakat söylediğimiz gibi kuruş milyonun babası, herkes büyük meblağlarda yatırım yapacak diye bir şey yok arkadaşlar. Burada psikolojinizi iyi tutmanız lazım. İyi paralar e, kazanmak için sabır muhakkak etmemiz lazım arkadaşlar. Peki yani ufak meblağlarda e, biraz garantör olup da garanti oynamak isteyen arkadaşlar için e, Ethereum dedim. Burada biraz daha e, tek coin riskli olur arkadaşlar her zaman. Burada e, meme coinler tabii ki risk içeriyor fakat yükselişleri projeli coinlerden daha da kazanç verdiğini geçtiğimiz videolarda detaylı bir şekilde anlatmıştık. Burada yapacağımız tek şey arkadaşlar, ne coin'i alırsanız alın, ne token alırsanız alın, birinci bu sistemin en önemli mekanizması sabırdır arkadaşlar. yetmiş sekiz A T H Pitbull'un A T H'ından en yüksek seviyesinden yani alan arkadaşlarımız için bir senaryo çizelim. En tepeden aldınız. Burada yüksel yüzde seksenlik bir düşüş yaptı. yüzde yetmiş beşlik bir düşüş yaptı diyelim ki öyle de zaten. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çok iyi projeli coinler bile bu yüzde seksen yüzde yetmiş beşlik düşüşü çok rahat bir şekilde yapılıyor. Bunu grafiklerde de anlatmıştık. Buraya çok değinmek istemiyorum. Burada arkadaşlar en tepe noktasından istemeden aldıysanız düşüşlerde tekrar ekleme yapın. Bir daha düşüşlerde tekrar ekleme yapın. Buradan sonra tabii ki bu portföyünüz ve paranızla ilgili bir şey. Sürekli ekleme yapmak üzücü olabilir. Tam parayı bir seferde yatırmak daha da üzücü olacaktır arkadaşlar. A T H'tan aldıysanız biliyorsunuz ki bir kripto paranın asla en dibini ve en tepesini satışta bulmanız mümkün değil arkadaşlar. Çok profesyonel olsanız da bunu tutturmak imkansız. Tek kelimeyle imkansız arkadaşlar. Fakat kar nasıl yapılır? Alım noktalarının Telegram kanalından da videonun altına linki bırakacağım. Burada alım noktaları sinyallerini veriyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar yedi sekiz tane alım noktaları sinyalini verdik ve hepsi karlı çıktı. Peki verdiğimiz kripto paraların alım noktaları hepsi kar ettirecek mi? Arkadaşlar kesin diye hiçbir şey yoktur. Bütün yatırımlar ve alım noktaları, satışlar, hodullar bile e, risk içeriyor arkadaşlar. Fakat hodul'la alsatı karşılaştırsak hodul her zaman arkadaşlar yüzde doksan dokuz tutar arkadaşlar. Uzun vadede her şeyin değeri gün geçtikçe değerlendikçe kriptolarda enflasyonlara karşı oldukça değer kazanıyor arkadaşlar. Bugün dünyanın ticaretinde kullanılan Amerikan Birle- Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimi olan dolar bile arkadaşlar yüzde altmışlık bir e, resmi birimlerin dışında yüzde altmışlık kayba uğramışken enflasyonun karşısında burada kripto paralar Bitcoin arkadaşlar yüzde dokuz yüz bin çıktığı tarihten bu yana yükseliş gerçekleştiriyor. Enflasyonla başa çıkabilmek için arkadaşlar kripto paralara e, bir parça kesinlikle yatırım yapıp hodl etmemiz lazım. Pitbull'a hemen geri dönelim arkadaşlar. Pitbull'da da ne yapacağız?
Burada zararını asla satış yapmıyoruz. Bu yükselişte al sata girmeyeceğiz arkadaşlar. Al sat psikolojisi ben yapıyor muyum? Ben yapıyorum arkadaşlar. Pitbull'da da yapıyorum, Chiliz'de de yapıyorum, Ada'da da yapıyorum, Matic'te de yapıyorum, Mana'da da, Sent'te de, hepsinde de al sat portföyüm ve uzun vadede yatırdığım portföyüm. Mesela Pitbull'da uzun vadede tuttuğumu asla satmıyorum ve her düşüşte parça parça ekleme yapıyorum arkadaşlar. Burada alsat psikolojisine lütfen bürünmeyin. Ee, yani çok iyi takip edemeyen arkadaşlar için söylüyorum. Alıp unutmak çok karlı olacaktır. Unutup da gidip burada al on yıl sonra bak demiyoruz arkadaşlar. Alıp burada bir iki yıl içerisinde sabrederseniz iyi kar elde etmeniz mümkün arkadaşlar. Geçenlerde de Shiba'ya örnek verdik. Lütfen arkadaşlar Doge'de kaçırılan, Shiba'da kaçırılan fırsatları burada kaçırmayın. on bin T L ile bin T L ile yatırım yapılır mı? Yatırım çok da yapılmaz diye düşünenler yanılıyor arkadaşlar. Geçen sene Shiba alıp elinizde tutsaydınız on bin T L'lik arkadaşlar tam sekiz milyon T L para yaptı arkadaşlar. Bu e, Doge'de de böyleydi. Shiba'da da böyle. Pitbull da çok gündeme gelmiyor. Şu anda çok bilinmiyor arkadaşlar. Gemiye erken binenlerden olacağız ki kazanacağız arkadaşlar. Burada Alsat'ta günlük para kazanmak, e, günlük ihtiyaçlarınızı, aylık ihtiyaçlarınızı, belki e, alacağınız bir eşyanın e, ihtiyacını anlık olarak giderecektir. Fakat bunlar geçici kazançlar arkadaşlar. Hodullar kalıcı ve e, iyi kazançlardır. Alsat e, para kazandırır, hodul zengin eder diyoruz arkadaşlar. Lütfen burada e, yükseldi pit, işte pitbull yükseldi, burada satayım, alttan tekrar alayım. Evet, bu stratejiyi kısmi olarak tutturacaksınız. Örnek bazda konuşalım. bin T L'lik e, sekiz sıfır sekiz seviyesinden aldınız, on yedi seviyesine çıktı. Atıyorum burada bin T L'niz dört beş bin T L oldu arkadaşlar. O güzelmiş bak, bin T L beş bin T L oldu. Bir daha düşüyor, bir daha alıyorsunuz, bir daha düşüyor. Bakın arkadaşlar, bu yanılgıya, bu yükselişte kapılan çok arkadaşımız oldu. D M'lerden, yorumlardan da net bir şekilde bunu anlayıp ve görebiliyoruz. Lütfen bu psikolojiye kapılmayın. Hodl etmek her zaman karlıdır. Bu benim en büyük stratejim ve kazançlı kesinlikle oluyor arkadaşlar. Burada aldığınız bin lirayı dört beş bin lira, on bin liraya kadar çıkardınız. Ee, bekliyorsunuz. Yükseliş devam ediyor. Düşüşü beklerken burada bir boğa sezonuna kapılırsınız. Siz düşüş beklerken yaptığınız karın yüz katını, bin katını yapacakken bin T L'yi on bin T L, sekiz bin T L ile kalırsınız arkadaşlar. Bugün bin T L'yi on bin T L yapmak çok da büyük kazanç değil. elli yani ciddi bir oranda ihtiyacınızı gideremeyeceksinizdir. Fakat buradaki bin T L'lik aldığınız üründe düşüşlere, çıkışlara bakmayıp sabır ile hodul ederseniz çok ciddi rakamlara ulaşmanız mümkün. Lütfen bunları not edin ve sabır ile bekleyin arkadaşlar. Zararına lütfen satış yapmayın. Telegram sayfasını, Telegram kanalımı e, videonun altına linkini bırakıyorum. Abone olmayanlar abone olabilirler. Burada anlık olarak bilgileri, alsat bölgelerini, genel kriptoya dair e, bilgi paylaşımı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Esen kalın, iyi günler.